Bu dersimizde birebir ilişki tipini görelim. Ancak birebir ilişki tipini görmeden önce bildiğimiz bire çok ilişki tipi üzerinden bilmemiz gereken bazı kavramlar açıklayalım. Şimdi şu aşamaya kadar biz kursla instructor arasında bir ilişki kurmuştuk ve bu ilişkiyi kurs tablosuna eklediğimiz bir instructor ID alanıyla sağlıyorduk. Peki bu instructor ID alanı nasıl ekliyorduk buraya? Gelip kurs tablosuna bir instructor özelliği ekliyorduk ve bu instructor özelliği gelip kurs tablosuna bir instructor ID ismindeki bir yabancı anahtarı karşılık geliyordu. Peki bu yabancı anahtarın özellikleri nelerdi? Biz bu yabancı anahtar alanına null değer verebiliyorduk. Bakın bu yapıyla birlikte. Ancak burada verdiğimiz instructor ID değerleri mutlaka instructor tablosunda olması gerekiyor. Yani gelip 6 numaralı burada olmayan bir kaydın ID'sini gelip kurs tablosuna kesinlikle kullanamazsınız. Bu durumda hata alırsınız. Peki şimdi biz instructor ID kolonunu kurs tablosuna eklediğimizden dolayı bu tabloya dependent table ve instructor tablosuna ise principal. Yani öncelikli tablomuz bu. Bu ne demek oluyor? Biz instructor tablosuna bir kayıt eklememiz gerekiyor ki bu kayıtla gelip kurs tablosu da bir kayıt oluşturalım. Bu anlama geliyor. Yani dependent, yani bağımlı olması instructor tablosuna olan bağımlılığından geliyor. Peki bu bağımlılıkları tam tersinde de oluşturabiliriz. Ancak bunu göstermeden önce şuradaki instructor ID alanının burada nullable olduğunu gösterdik. Biz gelip buraya bir instructor ID nullable int eklersek gene aynı yapıya sahip oluyoruz. Fark etmez. Yani bu kolonu ekleseniz de eklemeseniz de gene burada nullable bir alan oluşturabiliyorsunuz. Ya da tam tersi buraya illa bir değer atamak istiyorsanız buraya gelip int yazdığınızda, instructor ID yazdığınızda buraya mutlaka bir kayıt ekliyorsunuz. Ve burada tamamen sıkı sıkıya bir bağımlılık oluyor. Burada burası principal tablosunda olan bir kaydı mutlaka gelip kurs tablosunda kullanmamız gerekiyor. Peki ilerleyelim. Dedik ki tam tersi bir ilişki tipinde oluşturabiliriz dedik burada. Yani kurs tablosunu principal tablo, yani illa bir kurs olması gerekiyor. Ve daha sonra instructor bilgisini veri tabanına ekleyip var olan kursları burada kullanabiliriz. Bakın burada bağımlılık olayını instructor'a verdim. Yani instructor tablosuna bir kayıt ekleyebilmeniz için mutlaka önceden bir kurs eklemeniz gerekiyor. Dolayısıyla bakın biz artık instructor tablosuna gelip kurs alanını ekledik. Yani bu şekilde principal ya da dependent tabloları oluşturabilirsiniz ki uygulamanın burada beklentisine göre bu kolonun, yani yabancı anahtarın nereye eklendiğini kendiniz belirlemeniz gerekiyor. Peki bir önceki senaryomuza gelelim. Yani dependent tablomuz kurs tablosu olsun. Ve biz ne yaptık? Instructor tablosuna geldik. Şuraya bir liste ekledik. Bu listeyi buraya eklememizin tek sebebi uygulama database tarafında, yani veri tabanı tarafında değişen herhangi bir kolon yapısı yok. Bakın şemalar tamamen aynı.
Burada tek değişen uygulama tarafından, yani instructor tablosu üzerinden bir sorgulama yapmak istediğinizde, yani Ahmet'in bütün kurslarını bana getir dediğinizde şu property'yi kullanabilmeniz tamamen uygulama tarafında olan bir durum. Hatta bu yapıyı oluşturduktan sonra, yani buraya bir liste ekledikten sonra bir migration bile oluşturmamız gerekmiyordu hatırlarsınız. Şimdi gelelim birebir ilişki tipine. Bakın burada bir kursa bir instructor ID atıyorsunuz ama bir instructor'a bakın birden fazla kurs atayabiliyorsunuz. Şimdi ben şöyle istesem bir kursa bir instructor atacaksın. Bir instructor'a sadece bir kurs atamak istemiş olsan bu durumda şöyle bir yapı kurman gerekiyor. Tek yapman gereken gelip instructor tablosundaki listeyi tekil olan kurs nesnesiyle değiştirmek. Bakın buraya baktığımız zaman burada tek bir instructor, yani bir kursun bir instructor'ı, buraya instructor tablosuna baktığında da bir kurs yapısını burada görüyoruz. Şemaya baktığımızda herhangi bir şey değişmiyor. Bakın burada gene instructor ID alanı burada. Ancak burada değişen tek yapı veri tabanına bir indeks eklenmesi ve bu indeks aracılığıyla buradaki instructor ID'nin sadece bir kere kullanılabiliyor olması. Yani aynen primary key'lerde uygulanan yapı, yani burada primary kısmında, birinci anahtar kısmında birden bir tane, ikiden bir tane bu şekilde artan bir sayı oluşturuyoruz burada. Gelip aynı bu yapıyı gelip yabancı anahtar içinde kullanılıyor. Dolayısıyla gelip buraya 2 numaralı bir instructor bilgisini tekrar buraya ekleyemiyorsunuz. Tek değişen yapı bu. Peki burada kursla instructor arasında birebir ilişki oluşturmak istemiyorum. Buradaki bire çok ilişki tipi kalsın. Biz gelip student ve adres üzerinden birebir ilişki oluşturalım. Yani burada istediğim şey bir öğrencinin sadece bir adresi olacak. İki tane adresi olmayacak. Ya da bir adres sadece bir öğrenciye ait olması gerekiyor. Dolayısıyla şöyle bir yapı kullanabilirsiniz. Tabi burada principal ve dependent tabloyu gene kendiniz seçmeniz gerekiyor. Burada mantıklı olan ilk başta adres bilgisinin veri tabanına eklemek ya da student bilgisini mi veri tabanına eklemek. Tabii ki bir öğrenci oluşturduktan sonra öğrenci gidip yönetim panelinden gidip kendi adresini eklemesi gerekiyor. Dolayısıyla var olan bir öğrenci üzerinden bir adres eklenmesi gerekiyor. Dolayısıyla burada principal tablo student tablosu, dependent yani bağımlı olan tablo ise adres tablosu. Dolayısıyla bağımlı olan tabloya biz gelip yabancı anahtar eklemek isteyeceğiz. Yani adres tablosunda bir student ID bilgisi olacak. Peki sonuç olarak burada öğrencilerimiz olacak. Ve gelip buraya baktığımızda buradaki student ID burada bir kere kullanacak. Bakın bir kere. Her adres için burada bir. Yani B adresi için bir numaralı student kullandığında tabii ki burada hata alacaksın. Birebir ilişkinin şartı bu. Gelin şimdi bunu uygulama tarafına gerçekleştirelim ve bir migration oluşturup bunu veri tabanına görelim. Şimdi gelip ilk başta bir student tablosu oluşturalım. Şöyle student diyelim.
Ve bir tane de şöyle student adres diyelim. Şimdi gelip student tablosunu şöyle principal tablo yapalım. Gelip şuraya bir ID, şöyle gelip sadece şöyle name desek şimdilik yeterli. Daha sonradan ihtiyacımız olduğu zaman ekstra kolonlar ekleriz. Şimdi buraya herhangi bir kolon eklemeyeceğim. Şimdi gelip şuraya prop diyelim. Şöyle ID diyelim. Şöyle string, şöyle city, country diyelim. Şöyle prop string, bir de şöyle adres satırı gelsin buraya. Şimdi iki tane tablonun herhangi bir ilişkisi olmadan ki durumu bu. Şimdi gelip biz burada bir tabloyu principal, bir tanesi de dependent tablo yapacağız. Yani ilk başta student tablosuna bir bilgi eklenebilecek. Ama gelip student adres tablosuna daha sonradan bilgi eklenebilecek. Dolayısıyla primary key buraya ekleyeceğiz. Yani gelip şuraya şöyle gelip student ID yazıyoruz. Ve gelip şuraya şöyle student deyip şöyle navigation property'yi de buraya bu şekilde ekliyoruz. Daha sonra gelip student tablosuna ne yapmamız lazım? Student tablosuna da gelip prop şöyle student ve şuraya gelip örneğin sadece adres de yazabiliriz. Student adresi de yazabiliriz. Burada fark etmez. Evet, bu şekilde baktığımızda 1'e 1 bir ilişki tipi kuruyoruz ve student tablosuna ilk başta kayıt ekleyebiliyoruz ve buraya eklediğimiz kayıttan sonra bakın zaten bir student'ın bir student adresi olacak ve student adresi tablosunda bir primary key eklenecek ve burası sadece bir student bilgisine karşılık gelecek. Şimdi gelelim biz buradan context'imize. Şuradan data context'i açalım. Ve data context'e student tablosunu ekleyelim. Şöyle prop db set şöyle student ekleyelim. Şöyle students diyelim. Şöyle bunu dedikten sonra şöyle derleyelim. Ve gelip bir tane migration oluşturalım. Şöyle sağ tıklayalım. Open folder in File Explorer cmd diyelim. Gelip buraya .NET EF şöyle migrations add, buraya bir migration ismi, örneğin one to one relationships diyelim ve gelip bir context belirtmemiz gerekiyor. Birden fazla context'imiz var çünkü. Şöyle context diyelim ve OK diyelim.
Evet, bakın bir tane one to one isminde bir relationship buraya eklendi. Migration eklendi. Baktığımızda bir tane student tablosunu oluşturuyor. Bir tane student adres tablosunu oluşturuyor. Tablomuza baktığımızda burada student tablosuna bakın, burada bir constraint diye bir alanımız var ve burada primary key belirtiyor ID olduğunu ve burada foreign key alanına bakın, bir tane isim vermiş. Kolonu student ID, yani bizim student adres tablosuna ekleyecek olduğumuz student ID kolonu ve bakın burada principal tablosu, yani bu foreign key'in, yabancı anahtarın principal tablosu student tablosu olduğunu söylüyor ve principal kolonu ise student ID. Yani student tablosundaki ID kolonu bu foreign key'in karşılığı oluyor. Ve burada bir başka dikkat etmemiz gereken, burada bakın bir tane index oluştu. Create index, burada bir isim vermiş. Burada tablo student adres tablosu ve student adres tablosundaki student ID alanının unique, yani burada tekil olacağını burada gösteriyor. Yani bizim için birinci anahtar nasıl tekil olacaksa buradaki indeks alanında burada tekil olduğunu bu şekilde ayarlıyoruz. Peki gelip buradan bir database update gönderelim. Şöyle .NET EF, şöyle database update, şöyle context data context diyelim. Değişiklikleri veri tabanına aktaralım ve bakalım burada oluşan indekse bakalım. Evet, burada bakın tablo, oluşturulan tabloların logları karşımıza geldi. Şimdi açalım. Kurs app ismindeki veri tabanını açalım buradan. Buradan baktığımızda bakın student tablomuz burada. Kolonlarına baktığımızda bakın sadece name ve ID alanı var. Student adres tablosuna baktığımızda bakın burada student ID isminde bakın not null bir alan var burada. Ve index kısmına baktığımızda bakın burada bir tane adres var. Bunun bakın unique olduğu gösteriliyor. Bakın burada. Ve gelelim şuradan bizim Management Studio'yu açalım. Buradan MS LocalDB'ye bağlanalım. Database'leri açalım. Buradan database'imiz şöyle geldi. Şuradan bir tane diyagram ekleyelim. Diyagramı şu bütün tabloları ekleyelim. Ve oluşan ilişkileri buradan bir de bakalım. Şöyle close diyelim. Evet, bakın bizim kursla instructor tablosu arasında şöyle bir ilişkimiz var. Gelip buradan properties'e baktığımızda buradan table column specification'larına baktığımızda bakın foreign key table'ın kurs tablosu oldu. Bakın foreign key'in burada. Foreign key kolonunun buradaki instructor ID oldu. Primary tablosunun yani principal tablonun burada instructor tablosu olduğunu burada ilişkilerden görebiliyoruz. Hatta bakın insert update specification'lardan delete rule'unun cascade olduğunu buradan ekstra farklı değerler de verebiliriz. Tabii bunu uygulama tarafında nasıl yapıldığını da gösterdik. Şimdi burada kurduğumuz ilişkide burada adresle, pardon, student'la student adres tablosu arasında bakın kurulan ilişkinin iki tarafında da anahtar olduğunu görüyoruz. Yani buradan anlıyoruz ki burada birebir ilişki kurulmuş. Yani eğer şu yapıya bakmış olsak instructor ID bakın çok tarafının kurs tablosunda, instructor tarafında tek tablo tarafında olduğunu bu şekilde görebiliyoruz. Yani bu bir tarafı, burası çok tarafı. Yani burada bir instructor'ın birden fazla kurs verebileceği anlamı taşıyor ve burada da baktığımızda bir student'ın sadece bir student adresi sahip olabileceği ve bir student adresinde sadece bir student tablosuna karşılık geleceğini görüyoruz. Properties'ine baktığımızda burada bakın table ve column specification'larda foreign key tablosunun student adres ve bakın birinci yani principal tablosunda student tablosu olduğunu buradan görüyoruz. Bu dersimizde birebir ilişkinin ne olduğunu öğrendik. Bir sonraki dersimizde birebir ilişkiyle alakalı bir uygulama yapalım ve daha sonradan çoka çok ilişki tipini görelim.